Merhaba, ben Yavuz Selim Alabalık. Milli Eğitim'e bağlı bir kurumda özel eğitim öğretmeni olarak çalışmaktayım.
Merhaba, ben Muhammed Cinkara. Aynı kurumda özel eğitim öğretmeni olarak çalışmaktayım.
Bu yıl Teknofest yarışmasına e, engelsiz yaşam alanında mezun kategorisinde katılmak istiyoruz.
Otizm gün geçtikçe artan bir vaka, vakaya sahiptir. 1985 yılında 2500'de 1, 2001 yılında 250'de 1, 2013'te 88'de 1, günümüzde ise her 59'dan e, 59'da bir çocuğumuza otizm tanısı konmaktadır.
Bu demek oluyor ki otizm hızla artan bir vaka haline gelmiştir. Bizim amacımız eğitim sürecinde otizmli bireylerin sınırlıklarını ortadan kaldırmak.
Otizmli bireyde, be- bireylerde belli başlı sınırlar vardır. Bu sınırlıklar göz teması kuramama, isme tepki vermeme, bazı nesnelere karşı aşırı ilgi, sallanma, oyunlara karşı duyarsızlıkmış gibi yapamama.
Bizim amacımız yapacağımız bu proje ile sınırlıkları ortadan kaldırarak ya da en aza indirerek bağımsız yaşam becerileri geliştirmek.